Selam dostlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden şöyle açayım. yirmi beş Haziran. Sanırsam bugün üçüncü gün mü? Aynen üçüncü gün çarşamba. Bugünkü programda bitti bitmedi denilebilir. Çünkü matematikte yarım test, fizikte de işte bir beş sayfa kadar falan bir eksik kaldı. Çünkü hani bugün bayağı hastayım, midem falan da bulanıyor. Ondan dolayı onları devam ettiremedim. Yani uğraştım ama uğraşsam da verimsiz olurdu. Ama neyse ki programı hazırlarken bir e, telafi için kısımlar bulaş, bırakmışım işte. Mesela bak burada beş saat kırk beş dakika demişim. Burada beş saat demişim. Ne bileyim burada beş saat yirmi dakika demişim. Burada yirmi dakikalık, burada kırk dakikalık, burada yine bir kırk dakikalık falan benim telafi için ekleme yapabileceğim kısımlar var. İyi olacak o. Yani telafi yapabileceğim. Eğer hastalığım iyileşirse inşallah. Ee, ben not almıştım. Ee, soru sormuş Muzopre diye birisi, T Y T netin kaç ve hangi üniversite istiyorsun diye. T Y T netim yetmişlerdeydi ortalama ama bu senenin Y K S'sinde T Y T matematik çok uğraştırıcı olduğu için zaman yönetimini sağlayamadığım için ve psikolojik olarak bildiğin yazara yenildiğim için psikolojik açıdan altmışlarda bir şey bekliyorum. Ee, eğer tutarsa bek doğru olduğunu beklediklerim yetmiş de olabilir. Tutmazsa ellilere kadar da düşebilir. Ama altmışlarda bekliyorum ortalama T Y T'yi. Ee, A Y T netimse yirmi beşlerde falan. Sadece A Y T matematik var. Onda da P K O B yok. Yani permütasyon, kombinasyon, olasılık binom yok. Ee, kartezyen yok, binom yok. Kalanları anca yapabiliyorum. Ama polinom sorusu bu çarpan neydi? Asal çarpanlarla ilgili A B C A B C sorusunu falan yapamadım onlar. Bayağı zor gelmişti. Yine kartezyen binomu da yapamadım. P K O B'yi yapamadım. Oradan gitti zaten. Bir de mezun ilk bin diye birisi neden bir hafta di-, ah, hangi üniversiteyi demeyi unuttum. Hangi üniversite olduğunu söylemeyi unuttum. Hangi üniversite? Ya ben tıp istiyorum. Yani hedefim tıp. Çünkü tıpa karşı ilgi duyuyorum bayağı. İnsanlara yardım edebileceğim bir meslek olmasını istiyorum ve tıp da bunun için yine tıp, askerlik, öğretmenlik falan bunun için çok iyi ama ben öğretmenlik istemiyorum. Öğretmenlik bana çok uzak. Bana uzak dursun. Askerlik için de yine sağlıksal problemlerden dolayı gözüm bozuk olduğu için olmuyor. E, madem öyle ben de sağlık sektörüne atılırım diye düşündüm. Tıp hedefliyorum. Tıp için de hangi şehir? Yani İstanbul'la Ankara'da en iyi üniversiteler var. Ama İstanbul'da deprem riski olduğu için pek bilmiyorum. Yine tercih zamanı vereceğim kararı ama İstanbul'da olsa Cerrahpaşa çok iyi olur. Çünkü hani e, denize yakın olması açısından falan. Burada ben Gaziantep'te yaşıyorum. Deniz falan yok. Su yüzü görmüyorum pek. Gölet falan dışında. Yani çok iyi olur Cerrahpaşa tarafı. Yine Çapa'da olabilir. Yani en azından şöyle bir sahilde yürüyüş yapsam İstanbul'un o yanı güzel.
Ankara Ankara'da olur. Yani İstanbul'da deprem riski olursa ve içime sinmezse Ankara yazarım. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi ya da Hacettepe olabilir. Türkçe bölümü tabii. İngilizce kadar dişli mi hedefim? O kadar yüksek mi? Yani tabii yine gidişata bağlı. Yani baktım çok güzel gidiyor falan. Hacettepe İngilizce falan da şey yapabilirim. Tıpta hedefleyebilirim. Yani durumlara bağlı. Ama Ankara ya da İstanbul olur büyük ihtimalle. İstanbul olsa daha güzel olurdu. Ben her türlü büyük şehire gitmeye pek razı değilim ama hani tıp eğitimi oralarda daha iyi verildiği için gitmem gerekiyor diye düşünüyorum. Neyse, şimdi bugün neler yaptığımı anlatacağım. Ne yapmıştım? dokuzuncu denemeyi çözdüm Bilgi Sarmal'da T Y T Türkçe'de. <coughs> Ee, şöyle. Sabah iyiydim de öğleden sonra kötü oldum ya. Sabah falan bayağı verimli geçmişti çalışma. Kütüphaneye gidiyordum normalde. Bugün kütüphaneye de gitmedim. Geldik mi? dokuzuncu denemem bu sekizmiş. Ha, dokuz. Şöyle koyalım. Şöyle kaç net geldi kaç dakikada? kırk dokuz dakikada otuz iki elli. Yani düne göre iyi. Ya bence pratiğim az olduğu için, yani uzun süredir çözmediğim için Türkçe öyle oldu. Dünkü biraz kötü geldi. Ve yine çözerken odağın önemli olduğunu fark ettim. Hep zaten ben benzer sebeplerden yanlış yapıyorum. Benzer sebeplerden yanlış yapıyorum. Nedir bu sebepler? Ne bileyim, ben zor sorularla inatlaşıyorum. Yanlış bir şey tabii ki bu yaptığım. Onun dışında yine turlama yapmıyorum. Zor sorularla uğraşıyorum. Aynı şey ya. Turlama yapmıyorum ben en başından. Turlama yapsam daha yüksek gelir diye düşünüyorum. Onun dışında yine odak tabii. Türkçe'de odak önemli. Odağını ne kadar geliştirirsen Türkçen o kadar iyi geliyor. Yani benim tecrübe ettim o. Ek olarak bir şey var mıdır? Bunu da ileride göreceğiz tecrübe ede ede. Ben bu üç dört beş geometriyi geçen sene çözmüştüm on Ekim'de. Ama bunun açılar kısmı bende boştu. Ne yaptım? Açıları bitirmişken programıma da yazmıştım işte bu açılardan. Ee, bilmem altıncı teste kadar çözmeyi. Bunları çözdüm ki zaten çok kolaydı ama öğretme düzeyinde olduğu için, pekiştirici olduğu için çözdüm ve bayağı da faydalı oldu. Yani geçen seneki çözüşüme göre bu seneki çözüşüm daha faydalı diye düşünüyorum. Çünkü bu sefer tecrübelerimle hareket ediyorum daha çok. Ek çizimlere bir heh, orta tabanda kalmıştık değil mi? Abicim sadece orta tabanı bitirdim. İnanır mısın ya? Şuraya sadece bir saat on dakika gitti ya. Dik üçgene kadar ki bu kısım sadece bir saat on dakika gitti ama az sayfa çok yoğundu. Yani bana göre bayağı yoğun geldi. Çok sağlam sorular gördüm. Hani şuraya kadar, şu ana kadar işlenilen bütün konular ve bu orta taban birleşim halinde sorular sorulmuş gibiydi. Çok güzel ya. Bu Kenan Kara harbiden çok geliştirici bir kitap ya. En son ha T Y T fizik, T Y T fizikte harekete başlamıştım. Harekette Daha doğrusu hareketi bitirdim. Konu kısmı bitti hareketin. Testinin birinci testin yarısını çözdüm. İşte bir buçuk test kadar burada boş kaldı. Sonrası da kuvvet zaten. Yarın da kuvvetle bu testleri bitirebilirim herhalde ki programda ne yazmışım yarına? Aynı hareket ve kuvvet biter yazmışım. Telafi olarak ekleme yapacağım ve son olarak da da A Y T matematik. A Y T matematikte bu testte kaldım değil mi? Heh. Bu birinci testi bitirdim. Şu soru çok güzeldi. Hani bu soruyu görür görmez dedim ki hani herhalde ÖSYM çıkmışı yani bu. Çok benziyor böyle ÖSYM böyle bir soru sormak isterse sorar hani. Değil mi? Bayağı sağlam ya. Çok güzel kitap ya bu orijinal. Çok seviyorum. Yine bunu yıldızladım. Çok güzel soruydu bu. Uğraştırıcı olduğu için yıldızladım bunu bu arada. Normalde ben uğraştırıcı sorulara şey derdim. ÖSYM böyle sormaz falan derdim. Ama bu sene öyle demiyorum. ÖSYM uğraştırıcı ha yani baya baya sorar. Sırf senin psikolojini sınav anında bozmak için. İşte senin stres yönetimini, psikolojini test etmek için. Ama gerçi bu başka seviyeydi ya. Birkaç tane sorarsan uğraştırıcı soru. ÖSYM bu sene T Y T Matematik'te neredeyse hepsini uğraştırıcı sordu. A Y T'de yine öyle. Hani ben işlemleri sığdıramıyordum A Y T'de böyle soruya falan. Sinirleniyordum bayağı sığmadığı için. Yine bu da yıldızlı. Güzel bir soruydu bu da ya. Harbiden. Çok güzel sorular var. Burada işte yarısını neredeyse bitirdim bu testin. Bu test bitince görev bitecekti ama bitiremedim çok. Yani harbiden şu an videoyu kapatıp direkt uyuyabildiğim en hızlı sürede uyumayı düşünüyorum. Çünkü vücudumun buna ihtiyacı var diye düşünüyorum. Fazla da zorlamadım çünkü zorlarsam sıkıntı olur diye düşündüm. Neyse günümüz böyleydi. Çalışmalarımız böyle geçti. Sizinkiler de umarım iyi geçiyordur. Benim gibi mezuna kalan da çokmuş bu arada, yorumlardan onu görüyorum. Yani arkadaşlar hedefimiz varsa belli bir, mezun da mantıklı gözüküyorsa gözümüze, yani kalırız, niye soralım ki insanlara? Mezun bir kez kesin olarak ver, vermiş olduğum bir karar zaten kendi içinde, anladın mı? Eğer vereceksen. Yani ben evet ya mezuna kalmalıyım demen lazım bence. He, şu soruyu cevaplamadım, unuttum ya. <laughs> Vallahi kusura bakmayın. Mezun ilk bin ne demişti? Neden bir hafta dinlenmedin demişti. Neden bir hafta dinlenmedim? Çünkü ee, ben kendimi mental olarak hazır hissediyordum. Ve sınava yakın zamanlarda zaten iki üç saat çalışma harici pek bir şey yapmadım. Hatta çoğu zaman da saldım sınava yakın son bir ay falan. Kurban Bayramı'ndan sonra baya baya saldım. Yani ben baya dinlenmiş oldum zaten. Yani bir hafta daha dinlenmenin bir lüzumu yok dedim. Direkt başlayayım. Arkadaşlarım bir hafta falan dinleniyor yine onlar da. Ama Yani ben mental açıdan hazır hissettim. Zaten herkese kişiden kişiye değişir. Kimisi mental açıdan kendini iyi hissetmez. Ağustos'ta başlar mezun kişi. Kimisi Eylül'de başlar. Ben direkt kendimi mental açıdan iyi hissettiğim için, bir de zaten netlerim düşük olduğu için direkt ay başı başladım. Yani bu arada netlerim hedefime göre düşük. Yanlış anlaşılmasın. Kimisinin mesela T Y T'de altmış net hedefi. Ben T Y T yetmiş yapıyorum. T yetmiş net düşük deyince o da hemen şöyle bir algıya düşmesin. Yani nasıl yani altmış düşük müymüş benim hedeflediğim falan demesin. Herkesin hedefi kendine, herkes hedefine göre yani düşünüyor birçok şeyi bu konularda. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu kadar ya.